Patlıcan yahni. Patlıcan yahnisini Esma ablamız hazırlayacak bizim için. Nasılsınız, iyi misiniz Esma ablacığım?
Evet, iyiyiz. Allah'a şükür.
Ee, biz çok seviyoruz. Ekip olarak da patlıcan yemeklerine bayılıyoruz. Ee, malzeme listemizi izleyicilerimizle paylaşalım.
Evet.
Patlıcanlarımız var.
Patlıcanlarımız var.
Pijama gibi böyle <laughs> doğranmış.
Evet. Evet.
Soğanımız var.
Soğanımız var. Etimiz var. Kuşbaşı, dana.
Kuşbaşı, dana mı?
Evet.
Sıvı yağımız var.
Sıvı yağımız, tereyağımız var.
Evet.
Sarımsaklarımız var. Böyle.
Baharatımız ve tuzumuz.
Evet. Tuzumuz var.
Baharatımız sadece karabiberimiz var.
Evet. Evet.
Malzeme listemiz bu.
Domatesimiz var.
Domatesi unutmayalım. Güzel bahçe domatesleri var.
Evet. Hı hı.
Görmüştüm gelirken bahçelerde onları. Ta kendisi.
Evet. Çok güzeller.
Hazırlanmaya başlıyoruz. Sırada Esma ablamızdan patlıcan yahnisi. Etimiz burada kavrulacak. Suyu gidecek iyice, pişecek ama hazırlıklar devam ediyor. Ee, bu soğanı kavurmamız lazım.
Evet.
Sarımsağı pişirmemiz lazım. Biz şimdi onları yapıyoruz. Domatesleri de doğradık.
Evet, doğru.
Soğanımız öldü.
Ne oldu?
Üzerine şimdi onu ekliyoruz. Ben yardım edeyim size.
Pembeleşti.
Buyurun.
Soğanlar pembeleşti. Şimdi evet.
Pişmeye devam ediyor. Başka ne eklenecek Esma ablacığım?
Şimdi patlıcanları ekleyeceğiz.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Hemen ekleyebiliyor muyuz?
Evet, ekleyelim.
Tamam, ekleyelim.
Tabii. Hepsini de.
Dökelim şöyle. Heh. Ne kadar gerekiyorsa o kadar.
Hı hı.
Yani kızartıyoruz.
Tamam. Evet, bunlar kızaracak.
Tamam. Tuzunu ekliyor Esma ablamız.
Evet, tuzunu da kattık.
Bunlar kızartılıyor. Et kavruluyor. İyice suyunu çekiyor, yumuşuyor. Baharatı ekleniyor, karabiberi. Ondan sonra da servis tabağında sunuluyor.
Evet, öyle oluyor.
Elinize sağlık Esma ablacığım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Az sonra bayağı güzel bir masayla karşınızdayız inşallah.
Afiyet olsun.